Şimdi de İstanbul Mecidiyeköy'de kuyumculuk sektöründe faaliyet gösteren Özliman Kuyumculuğun misafiriyiz ve karşımızda firma sahibi Selim Kurt bulunmakta. Selim Bey, programımıza hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz elli yedi yılında Rumeli'den buraya göçmüş bir ailenin oğluyum. bin dokuz yüz seksen itibariyle Kapalı Çarşı'da çıraklıkla başladım. Daha sonra çeşitli firmalarda askere gidene kadar hukukumuz çalıştı. Daha sonra iki bin altı yılında Mecidiyeköy'e bir atölye açmayı planladık. Çalışma arkadaşlarımla beraber iki bin altı yılından beri faaliyet göstermekteyiz. Bu faaliyetimiz zaman zaman butik işinde, zaman zaman imalat işinde, zaman zaman sıcak satış işinde devam etmekte.
Selim Bey, çalışma arkadaşları önemli. Onlar hakkında bilgi verir misiniz?
Çalışma arkadaşlarım sırasıyla Varujan Arzuman Bey, Selahattin Selçuk Kayı Bey, Ersin Küçükvardar Bey. Varujan Bey kendi meslek hayatında kırk yılını vermiş Ermeni bir mıhlayıcı ustasıdır. Selahattin Bey, o da aşağı yukarı otuz beş yıla aşkın bir zamandan beri sadekarlık yapmakta. Ersin Bey de bir dönem ara vermekle beraber kendisi de sadekar ustasıdır. Ee, çalışma arkadaşlarım hep beraber bir sürü şeyi üretmekle mükellef olduk ve buna baş koyduk. Bunu yapmaktan gurur duyuyoruz Özliman Kuyumculuk olarak.
Atölyenizde vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Başta e, Mecidiyeköy'e geldikten sonra, burada atölyeyi oluşturduktan sonra civar kuyumcularla tanıştık. Tanışmanın yanı sıra onlar bizim neler yapabileceğimizi algıladılar, onlara numuneler yaptık. Kapalı çarşı yetişmesi olduğumuz için e, ilgilerini çektiler. Kapalı çarşıya gitmek yerine bizi de tercih ettiler. İşlerimizi kıyasladılar. Varujan Bey zaten mıhlama konusunda bir uzman. Selçuk Bey sade de çok iyi. Ersin Bey zaten bunu organize etmekte iyi. Tabii bizim işimiz biraz enteresan. A'dan Z'ye işte amiyane konuşmak gerekirse ocakta eritmesinden, telini çekmesinden, astarını hazırlamasından, ta ki tezgahta mıhlamasından bitip cila, rodaj, yaldızını yapıp müşteriye teslime kadar olan her bölüm buradan çıkmakta. Dışarıya, kapalı çarşıya herhangi bir şekilde gitmemiz söz konusu değil. Bazı zamanlar işte taş ihtiyacımız olursa biliyorsunuz kapalı çarşı bu sektörün olmazsa olmazı. Biz de oradan yetiştik. Zaman zaman gitmekle beraber çoğu zaman her işimizi burada yapmaktayız. Bu işleri e, civar semtlere de taşıdık. Oralara da hizmet veriyoruz.
Ee, daha sonra bir hayli uzun bir zaman sonra tekrar imalat yapmaya karar verdik. Gerek sade konusunda, gerek üretim konusunda, gerek gümüş, altın. Bizde metalin çok fazla önemi yok. Biz üretebilme kabiliyetine sahip insanlarız. Metalin ne olduğu önemli değil, ne üretileceği önemli. Şu dönemde de, yani korona döneminden sonra da bu işler birazcık üretime ağırlık vermemiz gerektiği artık her taraftan çığlık çığlığa bağırılıyor. Buğdaydan tutun, domatesden tutun. İşte her sektörün üretim yapması gerekiyor ki ülkeye katkısı olsun. Biz de bu katkıyı kendi bilgimizle, çünkü başka sektörlere yönelmemiz zaman zaman bizi zarara uğratmıştır. En iyi bildiğin iş, kendi bildiğin iş, zanaatın. Onun üzerine yoğunlaştığınız zaman yapamayacağınız herhangi bir şey yok. Seri imalatta da gümüş şu ara revaçta talep gören ya da istenilen mevzuat bu gençlerin çok rağbet gösterdiği piercing tarzı tragus küpe üretiyoruz. Çeşitli çeşitli küpelerimiz var. Aşağı yukarı iki yüz üç yüz çeşit küpemiz var.
Selim Bey, sektörde gördüğünüz sıkıntılar var mı? Bunlar nelerdir?
Bir sıkıntı her sektörde olduğu gibi çırak. Yani çırak lazım ya da yetiştirilecek adam lazım. Bunun yaşı çok önemli değil. İlla ki insanlar ilanlarda vesairelerde çırak arıyoruz. İşte on üç on beş yaş. Hayır canım. Adam otuz beş yaşına kadar hiçbir şey öğrenmemiş. Ben bu konuda çok iddialıyım. otuz beş yaşındaki adama bir senede eğer bana tabi olursa kuyumculuk mesleğini öğretirim. Bu kadar basit. Bunda yani yaptığımız işlerden ötürü bizim yapabilme kabiliyetimiz var.
Peki Selim Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Biz firma olarak genel itibariyle müşterilerimizin talep etmiş olduğu altın, gümüş, mücevherat bölümünde istemiş oldukları bütün takıyı üretmekteyiz. Onların talepleri doğrultusunda üretmeye devam edeceğiz. Bizi tercih ederseniz çok mutlu olacağız. Saygılar sunuyorum.